Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki bütün emerjileri yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft'taki bütün emerjileri yapacağım. Bu arada karakterim değişti. O sayılı karakteri ben kaybettim. Artık yeni karakterim bu karakter. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ses çıkarsa da inşaat var. Bu arada bu şeyimde yapıyor. Şeyim kötü kötü ben de biliyorum kötü olduğunu. Burayı düzelteceğim sonra. Evet, çok sonra. Şimdi şunları bir koy. Şunlarla emerji yapmayacağım zaten. Koy şuraya. Tamam. İlk emerjimi örümcek ağıyla yapacağım. Hadi bakalım. Öl ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Yapana kadar denemem lazım. Haydi bismillah. Dur. Yanlış bir şey. Neyse boş verin onu. Aa, yaptım. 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 Şimdi yukarıya çıkmam lazım. Buraya da merdiven de koydum. Tamam. Sıradaki su. Bildiğimiz su. Tamam mı? Hemen şöyle. Ben suyla çok iyiydim eskiden. Şimdi de iyi olur mu? Yaptım. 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 Bu kadar da oğlum ne kadar yüksek lan. Çok yüksekmiş ya. Bunu yapmak da zordu. Şaka şaka şaka, o kadar yüksek değil ama yaptım. Sıradaki yani tuzlaşmış kay var. Bu da sesim neden böyle geliyor derseniz sabahı köyde video çektiğim için. Haydi voo! Yaptım, yaptım, yaptım. <laughs> Ölmedim bakın, yaptım. Bunu da yaptım. Aa, bu kadar böyle böyle böyle. Ne oldu lan, ben her şeyi yapayım demiş miydim? Dur şunu alayım. Aklıma bir şey geldi. Şunları da alayım ben. Tamam mı? Buraya yaptığım emerjiyi koyacağım. Bunları yaptım. Buraya da yapamadığım emerjileri koyacağım. Şu ana kadar yapamadığım emerji yok. Yani daha çıkmadı. Şunu şuraya koy. <clears throat> Saman balyası. Saman balyasıyla bu kadar yüksekten atması koyabiliriz. Saman balyası gücü. Öldüm. Hemen saman balyasıyla da öldük ya. Uf. Ama zaten saman balyasıyla yapacağımı düşünemiyordum. Ben zaten buradan atlasak ölüyoruz yine saman balyasıyla kalmadım. Yapamadığımız listesine geliyor. Sıradaki yatak, kırmızı yatak. Ya yatakta beklentim yok benim. Öldüm yine. Unuttum ben hani yapana kadar deneyecektim ama saman balyasını deneyeceğim. Yatağı da deneyeceğim ama ilk saman balyasını deneyeceğim. Bunu yapana kadar tekrarlayacağım. Ama yok, saman balyasını burada bir şey denemem lazım arkadaşlar.
Bekle. Ne deneyeceksin diyenler olabilir. Şu yüksekten saman balyasını atlayacağım bakalım. Ölecek miyim? Ölürsem saman balyasını yapmayacağım. Yatağı da yapmayacağım. Çünkü yatakla öleceğim yani. Başka bir şey yok. Yatakla öleceğim. Aa, ölmedim. Tamam. Tamam. Saman balyasıyla yapıyorum şimdi. O zaman saman balyasıyla yapacağım ama yatakla yapacağım. Yani yatakla çok yüksek olduğu için ölüyoruz. Bismillah. Hey. Oo. Ya. Bir adı bir adı ben saman balyasıyla bunu yapacağım. Kır şunu. Kıy kıy. Yani saman balyasıyla emelci yapılacak. Yapalım o zaman. Yaptım. Vallahi yaptım. Billahi de yaptım. İşte bu be. İşte bu. Üçüncü, dördüncü deneyişimde yaptım bu saman balyayı. Pes edersem yapmamış oluyorum. Pes etmezsem yapmış oluyorum. Yaptım. Hemen şöyle koyalım. Ya da yapmadığıma mı koyalım lan? Bence yapamadığıma koyalım. Ben bunu yap, başkalarına yapmayacağım. Ben bunu yapmak çok istediğim için yaptım. En zoruna geldik. Merdiven koyma şu taşı zaten o yüzden yaptım. Bunu yapamayacağım net. Ama denemek zorundayım. Yapamadım. Evet. Bunu zaten zordu. Bu zaten zordu. O yüzden bundan beklentim sıfır nokta sıfır noktası. Bir tane emelci şeyi unuttum. Hatta iki tane. Onları da birazdan alacağım şimdi. Yine deneyeceğim bunu. Merdiveni yapamadığımı koyuyorum. Ye, merdiveni yapamadım abiciğim. Yapamadım. Neyse. Sıradaki mutlu kas. Bunu, bu emelci sayılmaz. Ama yine de deneyeceğim. Evet. Şöyle. Mutlu kasımızı koy. Kaçma. Neye kaçıyorsun? Gel lan. Ya bununla emerji yapılmıyor. Bunu saymayın ya. Ben niye bunu koydum ya? Bunlar emerji emerji yapılmıyor. Anladın mı? Attım gitti. Buradaki slime bloğu, balçık bloğu. Balçık bloğu. Yaptım. Hayır. Örümcek ağına takıldım ama. Yine yapmam lazım. Örümcek ağına takıldım. Dur şunu kıyıyorum. Örümcek ağına takıldım çünkü kı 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 kı. Buna takılmasaydı belki yapıyordum. İşime zorlaştırdı örümcek ağı. Neyse kıyıyorum. Bir daha da Sakın. Hadi. Şurada kılıç olsaydı çok güzel olurdu. Tamam. Bunu da aldım, tamam. Hadi. Şimdi ben balçık bloğuyla yapacağım. O sayılmıyor ilk baştaki örümcek ağına geldiğim için. Bunu yap. Düşüyordum. Düşüyordum. Bebeğim. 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 Aa, çok güzeldi. Ben balçık bloğunu çok seviyorum ya. Çok güzel şeyler yapılabiliyor. Neyse. Bunu yaptım kategorisiyle koyacağım. Yaptım kategorisi. Bu da tamam. Sıradaki o bal bloğu. Bal bloğuyla yapamayabiliriz. Yani bal bloğu yok ya, bal bloğu ne bileyim birazcık daha sert gibi, yumuşak değil. Of. Yapamıyorum. Al bunu da alayım dur. Yapamıyorum bunu ya. Yapamadım. Bunu yine denemek istiyorum. Hani saman balyasıyla denedim ya, bu balı da yine denemek istiyorum ben. Cilali bu. Ah, oldu. Yaptım, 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 yaptım. İşte bu be, işte bu. Yeah, yeah, yeah. Saman balyasını da alacağım oradan. Gel saman balyası, seni de yaptım, bunu yapamadım. E, sen şuraya, sen de şuraya, tamam. Uf, şimdi geldik mekana. Haydi bakalım ya. Sen benim alta inmem lazım. Şöyle ama dur. Ama dur, bir şey hesaplayacağım. Bir de şu yatağı alayım ben. Şuraya koyayım ben. Tamam. Artık doğma noktamı ayarladım. Aa, tamam, tam onun üstü. Bunu neden yaptım derseniz şimdi gidip alta iniyoruz. Tamam mı? Çok kişi anlamıştı zaten. Alta inelim. <coughs> Başlayacağım şu inşaattan da sesim gelmiyor kesinlikle. Neyse yani. Neyse. Şimdi böyle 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 tamam. Bakın buraya vagon koyacağız. <laughs> Çok zor bir şey. Ama koydum. Koydum kaç. Koydum. Ya bir susun ya. Adamların işleri güçleri var. Tam da karşımızdaki bina yapılıyor ya. Ay ben böyle iş ya. Çok zor bu. Acıdı. İlk denememde yapamadım. İkinci denemeye geçiyorum. İkinci denemede tam oraya gittim ama yapamadım. Üç.
Üç. Üç de yapamadım. Dördü yapacağım şimdi. Dört gelsin. Dördü de yapamadım. Beş gelsin. Beşi de yapamadım. Altı gelsin. O! Lan bu kılıcı yaptım. <laughs> Yanlışlıkla bu, bu sayılıyor. Yanlışlıkla bu kılıcı yaptım oğlum. <laughs> Benim bahsettiğim kılıç buydu işte. Çok güzel yaptım. <laughs> Mutlu gaz çağıma şeyi. Neyse. Cilali bu bebeğim yapamıyorum. Yapamadım, yapamadım. İnmem lazım alta. Gel lan buraya ya. Oh, yaptım, yaptım. Vallahi yaptım. Billahi de yaptım. Neyse. Kız şimdi bunu kıy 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 kıy. Yaptım oğlum. Nasıl yaptım? Ama sayılsın mı? Bence sayılsın yani. Zaten zor. Yapılma, yapılışı zaten zor. Bu da yapmak da bayağı zor. Ben zaten merdivenden yaptım. Merdivenden yapmak daha zor. Evet, merdivenden yapmak. Merdivenden yapmak daha zor olduğu için koyacağım. Bunu da yaptık. Sıradaki tekne. Uf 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 uf. Tekne koy. O zaman tekneyle de deniyorum. Tekne o da kalsa tamam, bu sayılmıyor. Tekne o da kalsa ben şimdi yapacağım. Yusuf de olmayı düşün. Ben bunu yapmıştım. Ben bunu yapmıştım. Yine yapacağım. Bir, iki, yap. Tavuk iki oldu. Üç. Üç de gelemi yok. Üç de gelmedi. Dört de gelemi. Dört de gelemi. Ya dörtte de gelmedi ya. Üf. Beş. Beşte de gelmiyor. Altı. Oh. Yedi. Yedi. Hadi. Başlayacağım böyle işin içine ben ya. Başlayacağım ya. Olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor ya. Başlayacağım yemin ediyorum ki ya. Tamam gel buraya ya, yapamadım. Katı koyasına giyecek tekne. Yapılmıyor, çok zor. Yap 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 yap. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle tarz videolara daha da devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ki ben böyle tarz videoları size daha da çok çekeyim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu sandıktakilerini yaptım. Bunların hepsini yaptım yani. Ama şu sandıktakilerini yapamadım. O kadar da olacak. Üç tane bir şey nasıl olsa değil mi? O zaman siz beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ben de atlıyorum. Oh.